Mercek'ten herkese merhaba. C H P lideri Kemal Kılıçdaroğlu'nun sarayın yasa dışı emirlerini yerine getiren bürokratlara yaptığı net uyarı gündeme bomba gibi düştü. Kılıçdaroğlu, eminim ki bu bürokratların bir kısmı efendim emir aldık, uygulamak zorunda kaldık diyeceklerdir. Emir almıştım diyerek bu kirli işlerden sıyrılamazsınız dedi. Bu çıkış Erdoğan'ı ve yandaşlarını şok etti. Erdoğan her şeyden önce bu dil vesayet ve darbe dönemlerinin dilidir diyerek Kılıçdaroğlu'nu darbeci ilan etti. Neden? Bürokratları yasa dışı emirlere alet olmayın, hukuka uyun dediği için. Kim hukuk, demokrasi, insan hakları derse Erdoğan derhal darbeci ya da terörist ilan ediyor. Örgüt yakıştırmaları da cabası. Peki sarayın emrindeki bu bürokratlar kimler? Bugüne kadar ne tür zulümlere, hukuksuzluklara imza attılar? Elbette bir mercek programında bunların bütününü masaya yatırmak imkansız. İmkansız çünkü o kadar çoklar ki. Ama ben size bu yayında en dikkat çekici olanları nazara vereceğim. Yani sarayın emir kullarını, sarayın emirlerini yerine getirip suç işleyen kimi bürokratları. Bu bürokratlar içinde elbette kendi ideolojik motivasyonları hareket edenler de var. Ama ister sarayın emriyle ister kendi ideolojik motivasyonları yapmış olsunlar. Suç suçtur. Türkiye'de adalet tesis edildiğinde hukuk içinde hepsi hesap verecekler. Evet, mercek başlıyor. Kemal Kılıçdaroğlu belki uzun zamandır Türkiye'nin gündemini bu denli güçlü bir şekilde belirlememişti. Başta Erdoğan olmak üzere yargıya hesap verme korkusundan tir tir titreyen sadık bendeleri ayağa kalktı. Peki neden bu panik? Erdoğan'ı ve yandaşlarını bu kadar korkutan ne? bir. Yasa dışı emirlerini yerine getirecek memur bulamama korkusu. iki. Akabinde adaletle işleyen yargıya hesap verme korkusu. Korkunun bir faydası olacak mı? Elbette olmayacak. Bir gün elbette Türkiye'de hukuk ve demokrasi işlemeye başlayacak. Erdoğan'ın suçuna ortak olan sadık bendeleri teker teker yargıya hesap verecekler. Bu durumda olacak olan belki yüzlerce, belki binlerce bürokrat var. Erdoğan'ın suçuna ortak olan siyasilerin durumu ise başka bir konu. Başta da ifade ettiğim gibi bugün ben bu programda sadece sembol niteliğinde olan isimlere yer vereceğim. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu ile başlayalım. Soylu kabinede atanmış bürokrat statüsüyle en çok suç işleyenlerden sadece bir tanesi. Soylu D Y P ve Demokrat Parti çizgisinden geldi ama iktidara kısa zamanda entegre oldu. Adeta kraldan fazla kralcı oldu. Çalışma Bakanlığı'ndan İçişleri Bakanlığı'na geçti. Tüm mülki, emniyet ve jandarma teşkilatı ona bağlandı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçince atanmış bürokrat bir bakan oldu.
Döneminde Emniyet ve Mülkiye Teşkilatı trolleşti. Parti teşkilatlarına dönüştü. Yüzlerce, binlerce insan hakları ihlalleri, işkenceler, adam kaçırmalar ve infazlar yaşandı. Emniyeti mafya yapılarının oyuncağı haline getirdi. Güneydoğu'da terörle mücadele adı altında şehirlerde taş üstünde taş bırakmadı. Soylu'nun döneminde panzerler onlarca çocuğu ezerek hayatlarından kopardı. Soylu'nun mafyatik suçlarının detayını Sedat Peker'in itiraflarına bırakıyorum. Evet, Süslü Süleyman yargıya hesap verecek olan ilk bürokratlardan biri olacak. En çok suç işleyen bürokratlardan diğeri ise Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar. on beş Temmuz'da icra edilen darbe kumpasının başrol oyuncularından biri. Kendi ordusuna kumpas kuran komutan olarak tarihe geçti. O gece ve sonrasında dökülen kanlardan ve hapishanelerde çürütülen mazlumların tamamından sorumlu. Ne mahkemelere ne de mecliste kurulan sözde araştırma komisyonlarına ifade verdi. T S K'dan on beş Temmuz'a uzaktan yakından alakası olmayan otuz bin general, subay ve astsubayın ordudan ihraç edilmesine imza attı. Akar o gece ne olduğundan habersiz sokağa çıkarılan subay, astsubay, er ve erbaşın cezaevlerinde süründürülmesine sebep olanlardan biridir. Şimdilerde Erdoğan'ın bir dediğini iki etmiyor. Bakanlık koltuğunu sağlama aldığı gibi Erdoğan sonrasında Cumhurbaşkanlığı içinde en güçlü aday olarak gösteriliyor. Peki neyin karşılığında? Hulusi Akar bu sorunun cevabını istese de istemese de yargıya verecek. Şimdi gelelim bir başka isme. MİT Müsteşarı Hakan Fidan'a. Erdoğan'ın benim sır küpüm dediği Fidan'ın dosyası bir hayli kabarık. Uludere'de otuz dört vatandaşımız onun döneminde bombalanarak öldürüldü. Güneydoğu'da şehirler onun döneminde yerle bir edildi. Erdoğan'ın İslam dünyasında halife olarak tanınması için çalışmaları o yürüttü. Erdoğan'la birlikte on beş Temmuz'u hazırlayanlardan biri Fidan'dı. on beş Temmuz'dan sonra adam kaçırmalar, infazlar, işkenceler, yüz binlerce memurun fişlenip K H K'lara ihraç edilmesi gibi suçlar onun kontrolünde işlendi. Onun döneminde doksanların beyaz Toroslarının yerini siyah transporterlar aldı. Daha pek çok suçunu saymak mümkün. Adalet işlemeye başladığında Fidan da yargıya hesap verecek. Damat Berat Albayrak atanmış bakan olması hasebiyle bürokrat listesinden ilk sıralarda. Ne mi yapmadı? on yedi yirmi beş Aralık soruşturmasının merkezindeki isimlerden biriydi. Bilal Erdoğan'la birlikte Erdoğan'ın yüz milyonlarca dolar ve eurosunu sıfırlamak için gece gündüz uğraştı. Enerji Bakanlığı ve Hazine Bakanlığı dönemlerinde ekonomiyi bitiren Merkez Bankası'nı sıfırlayan, hatta dolar rezervlerini eksiye düşüren isim oldu.
Şu an Türkiye'de yaşanan ekonomik kriz ve sefaletin baş mimarlarından biridir Berat Albayrak. Hakkında bir soruşturma açılacağından hiç şüphem yok. Ama hazineyi ve Merkez Bankası'nı Erdoğan'la birlikte sıfırlaması özellikle bir yargılama konusu olacaktır. Erdoğan'ın Anayasa Mahkemesi üyeliğine atadığı eski İstanbul Cumhuriyet Başsavcısı İrfan Fidan bir diğer isim. Suça alet olan yargı mensuplarını temsilen o da adil yargı karşısında hesap verecek. Erdoğan'ın İstanbul Adliyesi'ndeki tüm operasyonlarını İrfan Fidan yönetti. on yedi yirmi beş Aralık ve operasyonlarını kapattı. Operasyonları yapan polis, savcı ve hakimleri cezaevine attırdı. on beş Temmuz ve devamında İstanbul Adliyesi'nde yapılan tüm hukuksuzlukların altında İrfan Fidan'ın imzası var. Kadın, yaşlı, hasta demeden, bırakın darbeci ve terörist olmayı, eline çakı dahi almamış olan on binlerce masum insanı hapse tıktırdı. O da ödülünü aldı tabi. Erdoğan onu Anayasa Mahkemesi üyeliğine getirdi. Adalet çarkı işlemeye başladığında İrfan Fidan da yargıya hesap verecek. on beş Temmuz kumpasından sonra Türkiye genelinde binlerce işkence, taciz ve kötü muamele olayı yaşandı. İnsanlığa karşı suç işlendi. Afyon Emniyet Müdürlüğü işkence olaylarının en yoğun yaşandığı suç merkezlerinden biriydi. Afyon Emniyet Müdürlüğü Tem Şube Komiseri Teoman Yaman ve ekibi işkence ve tacizlerin faillerindendi. Afyon Emniyetinde yaşanan taciz ve tecavüz olayları Anayasa Mahkemesi'nin kararıyla da tescil edildi. Teoman Yaman'ın şahsında tüm işkenceciler yargıya hesap verecek ve hak ettikleri cezaları mutlaka alacaklar. on beş Temmuz'dan sonra binlerce insanın alın teriyle kurduğu holdinglere, fabrikalara, işletmelere tüm mal varlıklarına el kondu. Erdoğan çökme operasyonlarını bizzat yönetti. Çökme operasyonlarının merkezi ise Tasarruf Mevduatı Sigorta Fonu yani T M S F'ydi. Çökme operasyonlarının piyonluğunu ise eski T M S F başkanları Şakir Ercan Gül ile Muhittin Gülal üstlendi. Ve elbette sarayın emriyle mahkemelerin atadığı kayyımlar da çökme operasyonlarında onlara yardım etti. Adalet işlemeye başladığında eski T M S F başkanları Şakir Ercan Gül, Muhittin Gülal ile kayyımların tamamı yargıya hesap verecek. on beş Temmuz kumpasının en kilit merkezlerinden biri Adli Tıp Kurumu'ydu. Erdoğan o gece iki yüz elli kişinin sözde darbeci askerler tarafından öldürüldüğünü iddia etti. Ancak hayatını kaybeden insanların üzerinden askerlerin kullandığı silahların mermileri çıkmadı. O gece karanlık ellerin taşıdığı silahların mermileri devreye girmişti. Askerlerin ısrarlı taleplerine rağmen mermilerin ve silahların balistik incelemesi yapılmadı.
Yapılan incelemelerinde üstü örtüldü. Karartma operasyonunu bizzat Adli Tıp Kurumu Başkanı Yalçın Büyük yürüttü. Yalçın Büyük son olarak dördüncü evre kanser hastası Ayşe Özdoğan'a cezaevinde kalabilir raporu vermesiyle pozisyonunu pekiştirmiş oldu. Yalçın Büyük de yargıya hesap verecek isimlerden biri olacak. Bu arada eski Ticaret Bakanı Ruhsar Pekcan'ı da unutmamak lazım. Bürokrat bakan kontenjanından yargılanacak isimlerden biri de o. Başında olduğu bakanlığa kocasının şirketinden fahiş fiyatla dezenfektan alımıyla hatırlıyoruz onu. Şimdi yediği paranın keyfini çıkarıyor mu emin değilim. Yargı karşısında hesap gününün yaklaştığını elbette o da görüyordur. Reza Zarrab'ın verdiği milyonlarca dolar rüşvetin ayakkabı kutularından çıkan eski Halk Bankası Genel Müdürü Süleyman Aslan da elbette yargılanacak. on yedi yirmi beş dosyası elbette yeniden açılacak. Yolsuzlukları ortaya çıkaran polis ve savcıları cezaevine tıkan, sarayın hakim ve savcıları da adaletten nasiplerini alacaklar. Yargı mensubundan emniyetçisine, hapishanedeki gardiyanlarına kadar suç işleyen bütün bürokratlar, memurlar yargılanacak. Artık merceği bağlayayım. Diktatöryel rejimler kullanışlı bürokratlarla ayakta kalırlar. Diktatörlerin amaçlarına ulaşabilmek için kullandıkları aparatlardır onlar ve hiçbir diktatöryel rejim ilelebet devam etmez, edemez. Hiç beklenmedik bir şekilde gümbür gümbür yıkılırlar. Diktatörlerle birlikte işbirlikçisi o bürokratlar da yargılanırlar. Onları ilk satacak da zaten diktatörler olur. O saatten sonra onları koruyup kollayacak, yemleyecek diktatörleri de olmayacaktır. Türkiye'de adil yargılama ve hukuk tesis edildiğinde bu sefer de bu yargılamaların haberlerini sizlere aktaracağım. Bir taraftan bu haberleri aktarırken diğer yandan da suçun şahsiliği ve adil yargılama hakkı ihlallerini her an hatırlatacağım. Saray biatçısı bu isimlerin adil yargılanmaları için mücadele edeceğim. Emin olun o günler çok uzak değil. Erdoğan ve yardakçıların telaşı ve korkusu bunun en bariz delili. Çünkü bürokratlar iyi koku alırlar. Dikkat edin, havada hızla yayılan bu korkunun kokusunu siz de duyacaksınız.